Kuralsız Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim şıhıl mahşi. Yani dolmaların şahı. Buyurun bu tarifi birlikte yapalım. Bu tarif için bir buçuk kilo kabak kullandım ben. Kabakları yıkadım. Ee, çatalla uzunlamasına çizikler atıyoruz. Hepsini çizelim. Sonrasında yeniden yıkayacağız. Çünkü üzerine kalkan kabukları yağımıza geçer, yağımızı kirletir. O sebepten yıkayalım. Kağıt havlu ile kurulayalım iyice. Kuruladım hepsini. Sonrasında e, yapacağım dolma boyutuna göre ayarlayacağım. İstediğiniz boyutta ayarlayabilirsiniz. Ben bu kadarı yeterli diye düşünüyorum. Hepsi aynı boyutta olmasını istediğim için birbiriyle ölçüyorum denk gelsin diye. Ucundan çıkan kısa parçaları da birer santim kalınlığında doğradım. Dolmalarımızın üzerine kapak olacak şekilde onları da kızartacağız. Bir tabağa al, alacağım doğrayıp onları. Gördüğünüz bütün dolmalarımızı aynı boyutta yapmaya çalıştım. Ee, uç kısımdaki kalanları da birer santim kalınlığında doğradım. Onu da tepsimin bir kenarına aldım. Bir çay kaşığı yardımı ile kabakları oyuyorum. İsterseniz kabak oyacağıyla da oyabilirsiniz. Ee, ne kadar ince oyarsak o kadar iyi. Biraz daha var. Bu şekilde bütün kabaklarımıza aynı işlemi yapacağız. Kabaklar hazır. Kızartma yağımızı aldık ocağımıza, ısındı. Kabaklarımızı içine salacağız, kızaracaklar. Ee, yemek kıvamına gelinceye kadar kızartmıyoruz. Bir tık diri olması lazım. Çünkü fırınlayacağız sonrasında. Buraya da bir tane daha. Evet. Yüksek ateşte kızartmaya çalışalım. Yoksa kabaklarımız çok fazla yağ çeker içine. Yumuşayanları alıyoruz bir çatal yardımıyla.
Bunu da aldım. Çatalımıza batanları, evet batanları alıyoruz. Diğerleri biraz daha kızaracak. Kızarttım kabakların hepsini. Üzerlerine kestiğim kabakları da kızartacağım. Kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Bildirim zilini mutlaka açınız. Bu ve buna benzer birbirinden şahane tariflerimiz olacak, paylaşımlarımız olacak. Haberdar olunuz. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan da Kuralsız Mutfak olarak takip edebilirsiniz. Şöyle bir karıştırayım. Birazcık daha kızarsınlar. Bu kadarı yeterli. Onları da bir tabağa alalım. Evet, kabaklarımızı kızarttık. Artık iç harcımızı hazırlıyoruz. iki yüz gram kıymayı tavaya aldım. Ocağın üzerine koydum. O suyunu salıncaya kadar biz bir tane orta boy soğanı soyalım. İnce ince doğrayalım. Kıymayı da ara ara karıştıralım. E, topakları dağılsın. Bunu da doğrayacağım. Doğradıktan sonra bıçakla üzerinden mutlaka geçin soğanların. Taneleri biraz daha incelsinler çünkü. Kıyma henüz olmamış, biraz daha kavuracağım. Ezerek kavuralım, taneleri açılsın. Açıldılar, kavruldular. Bir buçuk yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Yağı çok fazla koymadım çünkü kabak kızardı. Çok yağlı da olsun istemiyoruz. Üzerine sos da yapacağız çünkü sonrasında. Kıydığımız soğanları kıymanın üzerine alalım. Şöyle bir karıştırayım. Soğanlar hafif kavrulana kadar bir adet kırmızı biber kullandım. Biberleri ince şeritler halinde kestim. Sonrasında minik minik doğrayacağım. İsteğe bağlı, isterseniz sadece yeşil biber de kullanabilirsiniz.
Fakat kırmızı biber gerçekten yemeklere çok yakışıyor. Küçük küçük doğradım. Ee, iki tane de yeşil biber kullandım ben. Onları da aynı boyutta doğrayacağım. Farklı tarifler arayanlar, farklı lezzetleri tatmayı sevenler bu dolmayı mutlaka yapın. Gerçekten şahane oldu. Adının hakkını verdi bu dolma. Üzerine aldık. Kavrulmakta olan kıyma ve soğanın üzerine biberlerimizi de bir karıştıralım. Bir tane de olgun domates, orta boy kabuğunu soydum. Sap kısımlarını da çıkaracağım. Bunları da küçük küçük doğrayacağım. Kavrulmakta olan iç harcımızın üzerine katacağız. Hazır. Domatesimizi de kattık. Şöyle bir kavurdum. Domatesler suyunu çektikten sonra baharatlarını katacağız. Ee, yarım çay kaşığından biraz fazla tuz attım. Ben çok fazla tuz atmadım. Çünkü üzerine e, salçalı sos yapacağız. Ev salçası kullanıyorum. Onun tuzunu da göz önüne alarak e, üzerine bir tatlı kaşığı köri ekledim. Yarım çay kaşığı da karabiber kattım. İstediğiniz baharatlar çıkarabilirsiniz. İstediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Köri çok yakışıyor kabağa. Onu da söylüyorum. Bir çay kaşığı da pul biber. Köriyi sevmiyorsanız kimyon katabilirsiniz yerine. Bir su bardağı kadar da haşlanmış nohut kattım. Bardak ölçüsü iki yüz mililitre. İçinde pirinç yok, bulgur yok. Sadece haşlanmış nohut katıyoruz. Kıymalı harcımız hazır olduktan sonra. Üzerine de bir demet maydanoz kıyacağız. Maydanozu da iç harcımızın üzerine aldım. Küçük boy borcama diziyorum ben. Isıya dayanıklı bir fırın kabına dizin.
Ee, küçük boy borcam tam geldi bir buçuk kilo kabağa. Çünkü e, dik dizeceğim. Yatık olmayacakları için yeterli geldi. İç harcımıza maydanoz katmıştık. Onu şöyle bir karıştıracağım. Sonrasında dolmalarımızın içini dolduracağız. Bir tatlı kaşığı yardımıyla dolmaları iyice dolduruyoruz. Çünkü içinde pirinç yok, bulgur yok dedim. Ee, şişmeyecek. Ee, o sebepten tamamen dolduralım. Hepsini doldurdum. Dolmaların üzerine kapak olarak kızarttığımız kabaklarla kapatacağız. Bir buçuk yemek kaşığı zeytinyağı aldım tavaya. Üzerine bir tatlı kaşığı salça koydum. Ee, salçanız, kullandığınız salçanın tuzu yoksa bu esnada birazcık da tuz atmanız lazım üzerine. Bir su bardağı da su kattım. Karıştıracağım iyice. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra dolmalarımızla buluşturacağız. Dolmalarımızın her yerine gelecek şekilde bütün e, bu salçalı sosumuzu boşaltacağız üzerine. Üzerine bir yağlı kağıt kapatalım. Onun üzerine alüminyum folyo ile kapatacağız. Alüminyum folyo ile kapatacağız. Fırına vereceğiz. iki yüz derece ısınmış fırında otuz dakika. Çıkaracağız. yirmi dakika sonra çıkarıyoruz. Üzerine açıyoruz. Fırına veriyoruz. Bir on dakika daha. Toplamda otuz dakikada pişti benim dolmalarım. Fırınınızı iyi tanıyın. Dakikaya takılı kalmayın diyorum her zamanki gibi. Üzerleri kızardı. Artık çıkarabilirim.
Gayet de şık sunumu olacak bir yemek bu. Bir de test edelim buyurun. Şu anda e, gün ışığını kaçırdım. O sebepten dolayı çok e, görselini bilmiyorum, iyi paylaşamıyor olabilirim. Birer kaşık sarımsaklı yoğurt üzerine. Sonra üzerine e, fırın kabımızdaki sostan alalım birer kaşık da. Yemeğimiz servise hazır. Bu şekilde. Söylediğim gibi gayet şık olmadı mı? Bir de iç dokusuna bakalım. Evet, gün ışığını kaçırdım demiştim. Biraz kaldırayım. Gayet güzel. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.